Bir insanın hayatı on iki yabancının öfkesine emanet edilse ne olurdu?
I want you to get up and tell me why you changed your vote. Come on, now give me reasons.
Tek bir odadasınız ve herkes haklı olduğundan emin. twelve Angry Men. Tek planda on iki adamın öfkesinde insanın en çıplak halini gösteren bir film. Bu film bir cinayet davasından çok daha fazlası. İnsan aklının ön yargılarla nasıl kirlenebildiğini, vicdanın ise bazen tek bir sesle her şeyi değiştirebileceğini anlatıyor.
Guilty. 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 Guilty.
Felsefi açıdan bakınca burası bir toplumsal sözleşme laboratuvarı gibi. Her biri kendi çıkarını, korkusunu ve geçmişini masaya koyuyor. Ama biri var, sorgulamayı bırakmayan. Sokrates'in gölgesi gibi, sorularıyla kalabalığın içinde tek başına duran biri. Bu film insanın düşünen bir varlık olmasının ağırlığını hissettiriyor. Çünkü bazen adalet yalnızca bir kişinin düşünmeye cesaret etmesiyle başlıyor. Tek plan, tek oda ve sayısız bilinç çatışması. Peki biz çoğunluğun sesine mi dahil oluyoruz, yoksa kendi aklımızın sesine kulak verebiliyor muyuz? Bu tarz filmler senin de ilgini çekiyorsa beni takip et.